Kafanı yorma. Bu sözü küpe et, kulağına tak. Dünya gidişine kafanı yorma. Birisi hamsofi, biri binamaz. Birisi yaltakçı, öteki yobaz. Birisi her ipte oynayan cambaz. Bunların beşine kafanı yorma. Peşinden çekince gelmeyen atı, herifinden önce yatan avratı, atasına karşı gelen evlatı, salıver peşine, kafanı yorma. Ne en önde yürü ne arkada kal. Kimseyi incitip alma bir vebal. Daima kamille eyle hasbuhal. Cahilin başına kafanı yorma. Acından ölsen de dahi dilenme. Kaderinden hiç kimseye ilenme. Hele mahallenle hiç ilgilenme. Körüne, şaşına kafanı yorma. Bazı gün sevdalı, bazı gün aşık. Onun her sahada fikri dolaşık. Arap saçı gibi karma karışık. Dul avrat düşüne kafanı yorma. İlim öğren ta beşikten mezara. Çağırırsa elinden tut fukara. Kabahat ararsan kendinde ara. Elin sarhoşuna kafanı yorma. Şair oldu, şiir yazdı kocaman. Seyyah oldu, alem gezdi kocaman. 40 yaşından sonra azdı kocaman. Sen ona boşuna kafanı yorma. Teşekkür ederim.